Bu ne korkunç bir felaket, ne afet. Yıllardır çektiğini bugün otur hesap et. Sağcılar ve solcular, Aleviler, Sünniler, bir gerçeğin farkına varıldı mı nihayet? İçindeki ihtirası bir tarafa as bugün, yurdumda yerler gökler, yas içinde yas bugün. Bugün huysuz, bugün asi, inat yurdum, hırs yurdum. Niye böyle kahırlandın, döndün bize ters yurdum? Bir kudretle üzerine balyoz inmiş örs yurdum. Toprak ana yüreğine taş basıyor taş bugün. Yurdumda yerler gökler, yas içinde yas bugün. Amca amca, deprem geldi, göçtü evler ocaklar. Bundan sonra istese de oynayamaz çocuklar. Ölüler, yaralılar, koptu kollar bacaklar. Eh be dünya, ben sana ne diyeyim, pes bugün. Yurdumda yerler gökler, yas içinde yas bugün.